Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Dileyenler yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Bir siz, bir de partner ya da partner adayınız, işte aklınızdaki kişi üzerinden açılım yapacağım. İki kişinin olduğu enerjilerde bazen enerjilerin yeri değişken olabilir ama üst taraf siz, alt taraf partner niyetine açılıyor olacak. Ve bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkinizi ilgilendiren belli bir konuya bakış açılarınız da olabilir. Bir de arkadaşlar evrenden size bir öğüt, bir mesaj niteliğinde bir kart seçeceğim. Evet. Şimdi sevgili boğa burçları, ilk kartınıza baktığımız zaman, ay önce şu uyarı kartını da, daha doğrusu mesaj kartını çekeyim de başlamadan. Boğa burcu aşk. Boğa burcu aşk. Ha. Evet, şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman Kupa Kraliçesi var. Kupa Kraliçesi nedir arkadaşlar? Şimdi özellikle küçük bir kısmınız için söyleyeceğim. Çünkü bazen biliyorsunuz krallar, kraliçeler insanları resmettiği gibi bazen de onların olgularını, hayatımızdaki etkilerini anlatır. Şimdi özellikle küçük bir kısmınız için su grubundan dişil bir enerji, olgun bir enerjinin ilişkiyi bir şekilde olumsuz etkilediğine ya da onunla ilgili bir durumun ilişkiyi bir şekilde olumsuz etkilediğine dair korkularınız ve endişeleriniz olabilir. Ama en genel enerjiye baktığımız zaman arkadaşlar, ilişkinin büyüyüp büyümemesi, yeterince olgun olup olmadığı, yeterince tatmin edici olup olmadığı ile ilgili belli bir takım korkularınız ve endişeleriniz olabilir. İlişkinizin kiminiz güvende olmadığını hissediyor olabilir. Çünkü Kupa Kraliçesi korumak, kollamak ister. Büyük bir sevgidir, olgun bir sevgidir. Sevdiklerinin güvenliği için endişe eder, ilişkisi için endişe eder vesaire vesaire.
Dediğim gibi ilişkinin yeterince olgun olup olmadığı ile ilgili ya da işte sevdiğiniz insanın ya da ilişkinizin güvende olup olmadığı ile ilgili belli bir takım korkularınız ve endişeleriniz olabilir. Karşı tarafa bakacak olursak karşı tarafta imparator kartı var. Kontrolünü kaybetmek istemeyen bir kişiden bahsediyoruz şu anda ee, sevgili boğa burçları. Ee, ya genel itibariyle işte direksiyonu bırakırsam işte iş kontrolden çıkar diye genel hayatıyla ilgili böyle bir karakteri de olabilir. Ama en her, e, özel manada söyleyecek olursak ilişkiye dair kontrolü elinden bıraktığında dediğim gibi işlerin rayından çıkacağını, o yüzden hep kontrolde olması gerektiğini düşünen, e, belki de duygularını göstermek, e, göstermemesi gereken ya da hep aklıyla mantığıyla hareket etmesi gerektiğini düşünen bir kişiden bahsediyor olabiliriz şu an için baktığımızda. İkinci kartınıza baktığımızda sizin kafanız karışık gözüküyor sevgili boğa burçları. İlişkiyi ilgilendiren belli bir konuyla ilgili ya da ilişkinin genel gidişatı ile ilgili şu anda tam ve net hangisini seçeceğinizi, bakın kadın raflara bakıyor ve hangisini seçeceğine karar veriyor. Ya birden fazla kişi aklınızı karıştırıyor olabilir ya da partner ya da partner adayınızla dediğim gibi ilişkinizin geneliğiyle ilgili başlamak, başlamamak ya da işte o spesifik konuyla ilgili işte partnerle uzlaşsam mı uzlaşmasam mı, uzlaşırsam şöyle olur gibi bu tarz böyle bir kafa karışıklığı içerisinde e, gözüküyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğine dair e, bir bilginiz yok gibi gözüküyor şu an için sevgili boğa burçları. Partneriniz özellikle bu dönem maddi hayatı ile ilgili bir yöneliş içerisinde olabilir. Para biriktirmek, para kazanmak, fazla mesaiye kalmak, iş bulmaya çalışmak, eğitim hayatını yetiştirmek, hayatını maddi açıdan güvence altına almak gibi bir takım istekler içerisinde olabilir. Zaten imparatorla da açıkçası bir uyumlu bir kart olduğunu düşünüyorum. Partneriniz şu an duygusal hayatıyla ilgili kontrolcü ama daha çok akıl, mantık, işte para, eğitim, kariyer, iş bulmaya çalışmak vesaire konularıyla ilgili biraz daha eğilim içerisinde gözüküyor. Onları sanki bir şeyler yetiştirmeye, bir şeyler ispatlamaya, bir şeyler oluşturmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji ikinizde de büyük arkana çıktı. Bu arada bu kısımda sizde kader çarkı var. Tabii ki kader çarkı nedir? Ee, bir kere özellikle şöyle söyleyebilirim. Bu kişinin kaderinizdeki kişi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz birçoğunuz sevgili boğa burçları ve bu kişiyle gerçekten artık bir şeyler talihli yönde ilerlesin, şanssızlıklardan kurtulalım, tıkanmışlıktan kurtulalım. Bu çark olduğu yerde böyle tıkanıp kaldı, dönmüyor. Bu çarkı döndürmek lazım gibi e, belli bir takım inançlar şu anda sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji. Bir kısmınız için gerek partnerinizin gerekse kendinizin hayatında ilişki dışında meydana gelen değişiklikler de, özellikle pozitif manada meydana gelen değişiklikler de şu anda ilişkiye bakış açınızı da e, etkiliyor olabilir. Örnek veriyorum.
Çok iyi bir okul kazanmışsınızdır. E, bu ilişkinizi nasıl etkileyecek, değil mi? Ya da partneriniz işte iş bulma, iş bulmaya çalışıyordur. İyi bir iş ya da çok fazla çalışması gereken bir iş bulmuştur. E, kaderinde böyle bir değişiklik olmuştur. Dolayısıyla bu da sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerjidir gibi e, düşünebiliriz arkadaşlar. Ama en genel enerji dediğim gibi birbirinizin arasındaki dinamiğin, e, sıkışıp kaldığı dinamiğin, e, çarkın, tekerin açıkçası dönmesini e, istiyor ve bekliyor gibi gözüküyorsunuz. Sanki sizin için bir noktada tıkanmış ve çalışmıyor gibi gözüküyor. Belki de bu tıkanmışlık da sizde bir kafa karışıklığı yaratıyor ya da bu kafa karışıklığınız sizin açınızdan ilişkiyi tıkanmış noktaya götürüyor da olabilir. Partner açısından bakacak olursak aşıklar kartı. Partner bir kere zaten öncelikle size karşı gerçekten samimi duygular olduğunu, sizi sevdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Belki göstermiyor, belki kontrol elden bırakmıyor, belki başka hedefleri var. Ama dediğim gibi size karşı olan hisleri gerçekten samimi birinden bahsediyoruz. Ve özellikle küçük bir kısmı da ilişkiye dair şu anda bir karar verme aşamasında olabilir. Bir karar vermenizi de sizden bekliyor. Tercih yapmanızı bekliyor olabilir. Çünkü, çünkü aynı zamanda aşıklar kartı aşka dair, aşkla ilgili de tercihler ve seçimler yapmaktır arkadaşlar. O tarz bir enerji ama dediğim gibi en genel itibariyle size karşı duyduğu samimi hisler şu an onun açısından ilişkiyi bir şekilde işte ayakta mı tutuyor dersiniz, yönetiyor mu dersiniz? E, aşıklar enerjisi onun üzerinde etkili. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz da yine yeni gelenler için söylüyorum. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı, evet, nasıl söyleyebilirim? Tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizin birbiriyle ilgili olan algıları arkadaşlar. E, anlatabiliyor muyum? Yani siz karşı tarafa baktığınızda aslında genel size karşı romantik hisleri olduğunu düşünüyorsunuz. Sanki bunları söylemek istiyor ama bir şekilde kendine geri çekiyor, geri tutuyor gibi bir e, izlenim içerisinde olabilirsiniz. Karşı tarafa baktığınızda evet bana bir şey söylemiyor, evet kontrolcü ama bana karşı bir şeyler his, e, hissettiğini ya da bana karşı bir şeyler söylemek istediğini düşünüyorum gibi karşı tarafa baktığınızda bir gözleminiz var sevgili boğa burçları. Partner ya da partner adayınız ise e, size baktığında hemen şu değnekleri saymak durumundayım arkadaşlar. Değnek dokuzu sanırım ama iki, dört, altı, yedi, sekiz, evet. Ee, şimdi değnek yedilisi de biraz benzer bir enerjidir ya ve o hani resmediliş şekilde benziyor olabilir. O yüzden tereddüt ettim ama evet değnek dokuzlusuymuş. Yani partner size baktığında E, nasıl söyleyebilirim? Savunmada olduğunuzu, etrafınıza duvarlar ördüğünüzü, bir şekilde kendinizi belki de yaralanmış ya da işlerin istediğiniz gibi ilerlemediğini düşündüğünüzü anlatabiliyor muyum? Ama en genel itibariyle savunmada ve etrafına duvarlar örmüş bir kişi olarak açıkçası gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi size baktığında. Unutmayın, bakın siz diyebilirsiniz ki hayır ben açığım, ama bu onun gözlemi ve o yüzden de belki de bu gözlem sebebiyle kontrolcü olması gerektiğini düşünüyor. Partnerden beklentiniz ne? Partnerden beklentiniz kupa yaveri, yani e, bir teklifle gelsin. E, anlatabiliyor muyum? E, duygularını açsın, duygularını göstersin, e, bir haberle gelsin, bir aramızda bir haberleşme olsun e, gibi açıkçası bir beklentiniz olabilir karşı taraftan sevgili e, boğa burçları. Ama dediğim gibi küçük de olsa bir duygusal adım at. Hani belki kupa şövalyesi olmayabilir ama bir e, değnek, pardon, e, kupa yaveri olsun şeklinde bir beklentiniz var. Partnerin sizden beklentisi ise şeytan kartı. Partner size karşı şu anda çok büyük bir tutku hissediyor. E, bir an önce sizin aslında e, arzular manasında arkadaşlar bir arada olmak isteyen bir hali var gibi gözüküyor. Ama şu anda partneriniz biraz karmik enerjiler içerisinde gözüküyor. Biraz sanki e, nasıl söyleyebilirim? E, tam böyle ilişkiyi ayakta tutabilecek bir enerji de değil de sadece böyle arzular, istekler üzerinden şu anda sizden öyle bir beklentisi olabilir e, karşı tarafın sevgili boğa burçları. Biraz daha belki de e, tabiri caizse arzularınızı, tutkularınızı göstermenizi istiyor olabilir. Biraz daha açık olmanızı bekliyor olabilir. Böyle bir beklentisi var. Sizi yine tırnak içerisinde söyleyeceğim, ayartmaya çalıştığı bir konu olabilir. İkna etmeye çalıştığı vesaire. Çünkü bakın burada dondurma ile vesaire ile çocukları kandırmaya çalışıyor. Buna açık olmanızı, kanmanızı, yine tırnak içerisinde söylüyorum. İlla hani çok büyük bir aldatmacı manasında bunu düşünmeyin. E, arzularınız doğrultusunda hareket etmenizi sizden bekliyor olabilir. Yine yeni gelen arkadaşlar için söyleyeceğim. üç tane sonuç kartı seçiyorum ee, arkadaşlar. Bir siz, bir partner, bir de genel sonuç kartı. Ve siz ve partner için seçtiklerim evet eyleme dökülme ihtimali olabilmekle birlikte daha çok istekler ve enerjiler üzerinden ilerliyor. Ama son ve üçüncü kartımız artık birebir yaşanan somut gerçekliği bizlere gösteriyor. Şimdi sizin tarafınıza baktığımız zaman önümüzdeki günlerde bir haberleşme, somut bir haberleşme, yani somut bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Karşı tarafa belki de işte bir işi bahane ederek, anlatabiliyor muyum? Her zaman söylerim ya, aynı iş yerinde çalışıyorsanız işte patron ne dedi duydun mu vesaire gibi, ya da işte aynı evin içerisinde yaşıyorsanız, partnerseniz işte yemek de çok güzel olmuş gibi, böyle bir somut bir şeyin üzerinden tam böyle duygularınızla göstererek değil de somut bir şeyleri bahane ederek bir iletişim kurma isteği içerisinde olabilirsiniz.
Karşı tarafa bakacak olursak ise sevgili boğa burçları, karşı tarafta bir ego mücadelesi süreci içerisinde olabilir. Farkında olmadan ilişkiyi sabote eden enerjiler içerisinde olabilir. Sizle tartışıp kavga etmek istediği ya da işte bir şekilde sizle konuşursa eğer ilişkinin buraya varacağını açık anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle bir aktarmak istediği düşünceler olabilir. Ee, konuşursanız eğer kırıcı olmak e, isteyebilir. Sanki içerisinde böyle biraz bir e, ilişkiyi sabote eden kılıç beşlisi enerjisi olacak gibi gözüküyor sevgili e, boğa burçları. Siz de daha çok böyle orta yolu bulmaya çalışan uzlaşmacı bir tavır olacak gibi gözüküyor. Tabii her zaman söylüyorum, iyi ya da kötü çıksa bunlar sonsuz enerjiler zaten değildir biliyorsunuz. Son ve genel e, üçüncü kartımıza baktığımızda kupa sekizlisi. Önümüzdeki günlerde partner ya da partner adayınızla aranızda bir mesafe olabilir. Bir uzaklaşma durumu ya da var olan uzaklaşma durumunun bir süre daha devam etmesi söz konusu olabilir. Ben bu yaşanan somut gerçekliğin daha çok partnerinizin tavrından ya da düşüncelerinden kaynaklanıyor olabileceğini düşünüyorum sevgili boğa burçları. Dediğim gibi bir süre daha bir mesafe, bakın aynı evin içerisinde yaşıyor olabilirsiniz. İlla ayrılık manasında bunu düşünmeyin. Ee, ayrı odada yatarsınız ya da o konu hakkında konuşmazsınız ya da işte günlük şeyler hakkında konuşursunuz ama çok duygusal boyutlara inmezsiniz. Ee, anlatabiliyor muyum? Kırgınlıklarınızı kendi kendinize iyileştirene kadar vesaire. Böyle bir mesafe süreci olacak genel itibariyle aranızda sevgili boğa burçları. Evrenin peki size öğüdü ve mesajı ne? Evren size diyor ki sevgili boğa burçları, spiritüel ve pratik manada bir dengeye ihtiyacı var. Gerek senin ruh halinde gerekse en genel itibariyle bu ilişkiyle ilgili. Örnek vereyim, demiştim ya partner işte çok arzulu vesaire ama e, pratik bir planı var mı? Ya da bir şey vaat ediyor mu? Ya da işte e, duyguları işte anlatıp, yani sizin kafanız karışık, duygusal açıdan belki de dengenizi kaybettiniz. Ee, ama işte bunu mantığa da dökmeye çalıştığınızda acaba dengeleyebilir misin? Bence dengeleyebilirsin diyor evren. O yüzden isteklerinizi, beklentilerinizi, ruh dünyanızı e, tamam işin maddi ve mantık kısmında düşün, işin duygusal ve ruhani kısmında düşün. Öncelikle bunlar arasında bir dengenin, bir iyileşmenin yaşanması gerekiyor bu ilişkiye dair diyor sevgili e, boğa burçları. Özellikle bakın onda imparator, sizde kupa kraliçesi çıkmıştı. Biri çok duygusal, biri kontrolcü. Bu tarz bir dengenin öncelikle sağlanması gerekiyor. Ruhani açıdan istediysek de bunları pratiğe dökebilmemiz açısından da tabii ki elimizi taşımız, taşın altına sokmamız gerekiyor. Her ikinizin de birden. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.